Merhaba sevgili aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslan olanlar. Ruh rehberine hoş geldiniz. Mayıs iki bin yirmi Holistik Ruh Yolu Rehberliği videonuzdur bu. İhtiyacınız olan tüm bilgiler videonun altında açıklama bölümünde mevcut. Tüm kartlarınız da önümde, sadece tılsımınızı en son seçiyor olacağım. Hemen başlayalım. Çok güzel kartlarınız var. İlki diyor ki ayı takip et. Evet, bu sezgisellikle ilgili, sezgisel becerilerin güçlenmesiyle ilgili bir karttır. Bilinçaltıyla da bağlantılıdır. Elbette anne ve anne ile bağlantılı bazı travmaların şifalandırılmasıyla da ilgilidir bir kısmınız için. Ama asıl mesajı sezgilerle ilgili, dediğim gibi o sezgiselliğin bir anda açığa çıkması söz konusu olabilir ay içerisinde bazılarınızda. Belki de hiç farkında değildiniz, bu sezgisel becerilerin orada olduğunu daha önce bilmiyordunuz. İlk defa karşılaştınız ve şaşkınsınız. Çünkü burada hemen bu ayki spiritüel rehberliğinizi de paylaşmak istiyorum. Buna yönelik bir etkiyi anlattığı için. Gelen vizyonla çeşitli meyve ve sebzeler toprağın derinliklerinden çıkarılıyor. Üzerlerindeki toz ve pas silinip parlatılıyordu. Burada ham enerjiyi işlemek var. Teoriyi pratiğe dökmek var. Rafa kaldırılmış bazı konuları işler hale getirebilmek var. Bazı haberdar olmadığınız becerilerin açığa çıkması var. Biraz önce söylediğim gibi harekete geçmek var, uygulama var.
Tüm bunları anlatan bir rehberlik sembolik anlamda. Bu başlıklarla ilgili çalışma ve meditasyonlar yapmak, sezgiselliğinizin sağlıklı hale gelmesi ya da sezgiselliğinizi yararlı bir biçimde kullanabilmek adına da niyetlerde bulunmak için Mayıs ayı değerlendirilebilir. Ve bakalım şimdi ikinci ve üçüncü kartlar neler söylüyor. Evrensel destek ve sınayıcı enerji kartları yani. O da sevdiklerini besle diyor. Bu da muhteşem bir başka karttır. Çünkü hem yetiştirmek hem beslemekle ilgili bir mesaj veriyor. Yani sezgiselliği güçlendirmek dedik ana kartta. O sizin kendinizi ifade ediş biçiminizse o zaman bu sevdiğiniz enerjiyi güçlendirmek, beslemek, daha iyi hale getirebilmek, daha profesyonel hale getirebilmek için daha fazla şey öğrenmek, daha fazla çalışmak, belki inisiyeler, çeşitli meditasyonlar ve aynı zamanda içsel rehberliklerle ilgili de çok önemli farkındalıklar kazanılabilecek, çok önemli veriler elde edilebilecek, çok önemli kaynaklara ulaşılabilecek bir ayda olduğunuzu da söyleyebiliriz. Bu etrafınızdaki insanları da elbette korumak, kollamakla alakalı, çocuklar, evcil hayvanlarla ilgili ve sevdiğiniz, kıymet verdiğiniz her türlü insanı, ailenizden insan, ebeveynler ve tabii ki aile büyükleri, iş arkadaşları, aile olarak kabul ettiğiniz insanlar, kıymet verdikleriniz, sevdikleriniz kimlerse onları da korumak, kollamak ve sevgi göstermekle ilgili bir mesajı da elbette ki anlatmakta bazılarınız için bunun da önemi büyük olabilir Mayıs ayı içerisinde ve bu sevgiyi nasıl ifade edeceğinizi belki bilmiyorsanız ya da fırsat bulamadıysanız bu ay içerisinde birçok fırsatla karşılaşabilirsiniz. Üçüncü kartınız sınayıcı enerji kartı ki o da hepimiz bağlantıdayız diyor. Evet, bütünün birliği, hepimiz birbirimizi etkileriz. Her zaman videolarımda söylediğim gibi bu kartta bunun çok güzel bir anlatımını yapmaktadır. Evet, bütünün birliğini, hepimizin enerjisinin birbirinin içine aktığını, hepimizin nefeslerinin birbirine karıştığını anlatan çok güzel kartlardan biri. O yüzden siz de kendi enerjinizi bütüne nasıl katabileceğinizi düşünüyorsanız buna yönelik niyet ve meditasyonlar yapabilirsiniz. Sınayıcı enerji kartı belki bu konuyla ilgili belirsizlikler yaşadığınızı anlatıyor olabilir. Nasıl bu enerjiyi değerlendirebileceğinizi bilemiyor olabilirsiniz. Bu sezgisellik, bu medyumik beceriler belki spiritüel yolunuzda nereye doğru akıtılmalı, buna yönelik olarak da çok fikre sahip olmayabilirsiniz ya da kararsız olabilirsiniz. Bu anlamda da kararlar alabilmek için gelen mesajları, rehberlikleri ve bu süreç içerisinde hissettiğiniz şeyleri dikkate alın, anda kalın. Bu işaretleri takip ederek birçok yanıta ulaşabilirsiniz diyor sizlere. Ve dördüncü kartınız ruh kartınız, ay burcu kartınızdır. O da eşsiz kendim diyor. Evet, kendi otantik yanınızı sevmekle ilgili, sevgiyi çoğaltmakla ilgili, biraz önce etrafınızdaki insanları sevmekle ilgili bahsetmiştik ikinci kartta. Burada da o kalpleri görüyoruz. Sevgi dilinizi, kendinizi farklı bir biçimde, kendinize has bir biçimde, özgün bir biçimde ifade edebilmekle ilgili hem evrensel sistem içerisinde hem etrafınızdaki insanlarla olan bağlantınızda neler yapabilirsiniz? Buna yönelik olarak bazı çalışmalar yapmak ve belki notlar almak ve sessizleşerek kendi otantik yanınızın daha çok farkına varmakla ilgili bir ayda olduğunuzu söyleyebiliriz. Bu bilinç altındaki tam olarak bilince çıkmamış olan ya da somutlaşmamış olan enerjiyi veriyor bize. O yüzden bu enerji nasıl hayata katılabilir? Sezgiselliğiniz nasıl bütüne katılabilir? Bu konuda bir iş yapmak istiyorsanız bu nasıl yararlı hale getirilerek somutlaştırılabilir? Bununla ilgili de projelendirmeler adına Mayıs ayı değerlendirilebilir ki melek ve rehberlerinizin kartı psişik beceri meleği diyor. Bakınız bu süreçte sezgisel ve psişik kabiliyetlerin çok yüksek alt mesajını veriyor. Evet, tüm çalışmada zaten buna yönelik etkiler var. Burada da başka bir onay gelmiş oluyor. Melek ve rehberleriniz sezgiselliğinizin, sezgisel yanınızın bu süreçte güçlendiğini onaylıyorlar ve bu sadece spiritüel çalışmalarda elbette ki kullanılmak zorunda değil. Her zaman söylediğim gibi tüm hayatınızda, tüm seçimlerinizde sezgiselliğinizi kullanabilir, yararlı hale getirebilirsiniz. Bunu bir mülakatta da kullanabilirsiniz. İş ortağınızı seçerken de kullanabilirsiniz. Eşinizi mutlu etmek için de kullanabilirsiniz. Çocuklarınızla olan bağlantınızı, sevgi bağlantınızı güçlendirmek için de kullanabilirsiniz. Ya da hayatınızdaki başka her konuda karar almakta zorlandığınız konularda, belki yeni bir kariyer planı yapmak istediğinizde, yeni bir yer kiralamak istediğinizde ya da satın almak istediğinizde bile kullanabilirsiniz. Sezgiselliğiniz, o psişik becerileriniz her zaman size yol gösterir, rehberlik eder. Sezgiler hiçbir zaman yanılmazlar. O sezgiselliği, o iç sesinizi dinleyebildiğiniz sürece, doğru şekilde sezgisellikle buluşabildiğiniz sürece elbette. İşte melek ve rehberleriniz bu konuda da sevdiğin şeyleri hayatında çoğalt, sezgisel yanını da beslemek istiyorsan buna yönelik çabanı da ortaya koy diyor. otuz numaralı kart ise çekirge ruhu ve bir inanç sıçraması yarat diyen otuz numaralı muhteşem kart ve rehber hayvan. O inanç sıçramasını siz Mayıs ayı içerisinde yapabilirsiniz. İçeride göreceksiniz kendi içinizdeki o cevapları, o yanıtları size çok güçlü bir şekilde gelecektir belki de ve siz meditasyonlarınızda ya da yaptığınız diğer çalışmalarda aldığınız yanıtları yetersiz buluyorsanız belki bu videonun içerisinde de ihtiyacınız olan bazı işaretleri yakalayabilirsiniz. Rehber hayvanınızla çalışmak da bu motivasyonu bulabilmek ve aralardaki boşlukları doldurabilmek için size yardımcı olacaktır. Yani bir bilgiye ulaştınız, o acaba nasıl başka bir bilgiyle buluşmalı, bir işaret nasıl takip edilmeli, bunları daha iyi görebilmeniz için de size yardımcı olabilecek rehber hayvanlardan biridir diyebiliriz. Onu imgeleyebilirsiniz ay boyunca. on dört numaralı kartınız bronz diyor ve bronz bedenini güçlendir diyen bir kart. Çok güzel bir renk. Bu renk daha çok korkunun ve kaygının şifalandırılması ve buna yönelik blokajların temizlenmesi için çok iyi çalışır. Burada sezgiselliğin açılması adına da size destek olabilecek bir renktir. Çünkü o sezgileri parlatabilmek için yardımcı olacak. Yani üzerindeki pasın silinmesi için, tıpkı rehberlikteki gibi o meyve ve sebzeler toprağın derinliklerinden çıkarılıyor, üzerlerindeki toz pas siliniyor demiştim. Onların temizlenebilmesinde olduğu gibi zaten sembolik anlamda sezgileri de gösteriyor aslında o rehberlik. İşte o sezgilerin daha sağlıklı şekilde ortaya çıkabilmesi, hayatınızın bir parçası olabilmesi adına bu renkle çalışabilirsiniz. Çünkü o enerjinizi parlatmanızı sağlayacaktır. Bu rengi imgeleyebilir, bu kartı da imgeleyebilirsiniz. Ve gelelim son kartınıza. O da muhteşem kartlardan bir tanesi. Kuyuyu doldur diyen yirmi beş numaralı kart, potansiyel sonuç ve öneri kartınız. Evet, kendinizi beslemekle ilgili bu. Kendinizi sevmekle ilgili, kendi değerinizin ve becerilerinizin farkında olmakla ilgilidir. Eşsiz kendim diyen kartın altına da yerleşerek kendi özgün yanınızı besleyip kendinize has bir yol inşa edebilmek için bu ayı değerlendirebilmenizi öneriyor diyebiliriz ya da bunun mümkün olduğunu söylüyor diyebiliriz. Gelelim şimdi tılsıma. Bakalım o ne diyor? Evet, bu muhteşem palmiyeler beni hemen biraz önce bahsettiğim eşsiz kendim kartına götürüyor. O saçlar bu palmiye ağacının dalları gibi ya da yaprakları gibi sizin kendinizi sevgiyle ifade edebilmeniz hakkındadır. O sezgiselliği gördükçe, evrensel sistemle bağınızı güçlendirdikçe daha çok sevgiyi alabilir ve verebilir hale gelirsiniz. Ve evrensel sistemin size sunduğu işaretleri de daha rahat toplayabilmeye başlarsınız. Buna yönelik bir mesaj sunmaktadır sizlere ve bunun için ay boyunca yapacağınız meditasyonların çok yararlı olacağını söyleyebilirim. Bu güzel palmiyeyi imgeleyerek çalışabilirsiniz. Bu tılsım da çünkü sizin kendi içsel rehberinizle buluşabilmenize yardımcı olacaktır. Umarım muhteşem bir ay geçirirsiniz. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler ve kabul edenleriniz için tüm sevgim sizinle olsun. Hoşça kalın.